Merhaba arkadaşlar. Magemizin ikinci bölümünde 40 dakikalık yayına gelmiş oturmamız vasıtasıyla bu 40 dakikalık yayını burada değerlendirmek istedim. Bir çitin mi düştü? Yanlış mı görüyorum? Ha, sahte çitinmiş. Ha, şaşırdım bir an. Yok artık diyecektim. Her neyse. 40 dakika komple göstermeyeceğim. Amacımız çar kasmak zaten. Farm atmak değil. Değişik bir drop düşerse bunları paylaşırım 40'ar dakikada. Genelde çarımı bilgisayar başına oturtturacağım. Gelen 60'ar dakikalarla videolar çekeceğim size. Bunlar kesit kesit olacak. Her gün bu şekilde atmayacağım çünkü. Biriktireceğim. Mesela ikinci bölüm Likan'dayız. Üçüncü bölüm buradayız. Şöyle bu şekilde. Ama hepsi bir videoda olacak. İlk videomuzdaki gibi olmayacak. Bir yandan da birinci videoyu yüklüyor. Azıcık da onun da kasması da var. Hatta bekliyor bazen ara ara. Gelen potlar görev potları. Bir de görev yaptım pot gelmesi için. O ara level aldık. 32 leveldik. 33 level olduk. Devam. Bu şekilde kasmaya. Tabi buralara 79 levelde olabilirsek yakın zamanda bir ay içerisinde buralara geleceğiz. Otolot'un parasını çıkartmak için. Ya da 80 level magemizde buraları biraz zorlayacağız. Double axe attım. Bunu da 8'e bir deneriz ya. Birkaç kişinin de görmüştüm. Güzel item. Çöpleri satacağım. Yani tutmayacağım bunları. Bu da güzel. Mageler için işe yarayan bir kağıt. Bunu da tutarım. Muhtemelen. Hatta basabiliyoruz mu TS'miz varken? 1.5K'dan. Bas lan. Niye basamıyor? Ha, buff AC'miz var ondan. Para veriyor diye oturdum buraya. Bir amaç yok. İkinci bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kesit olarak paylaşacağım. Merhaba arkadaşlar. Keylan'ı boş buldum. Bu arada 37 level olduk. MS'mize girdik. Bir şey atmadı. Bu MS'de BDV'den geldi. Burada biraz artık şeyleri, sınırları zorlamak istiyorum. Yani XP flash'ımızı falan basacağım. Loot'umuzu bir K'ya aldım. Görev itemlerini toplama dedim. Meşhur slot Keylan'dayız. Bu arkadaş gene gelmiş. Bunu bir çözemedik. Buna bir DJ ile bir çaprazlama yapalım. En azından. Ya Mage ile kasmak istiyorum ama bura boş kalmıyor. Mecbur böyle şeyler yapmak zorundayız. Abi iki kişi adamın elinden slot alamıyoruz. Yani normalde bizim tek atmamız lazım. Adam bizden daha seri vuruyor. Muhtemelen de şu an gitti kosp falan açmış da olabilir. Günahına da girmeyelim tamam ama şimdi açacağız. Kendiniz göreceksiniz.
Hemen şöyle DJ'mizi de getirelim. Şuradan Light Fit'i almış. Ya bir tane de mage arkadaşımız geldi. Güzel. Her şey tamam şimdi. Slotu hiç alamayacağız. Muhtemelen o da onun magesi. Bakın şimdi seyredin. Bak. Aynı mage bende de var. Geniye açık. Her şey açık. Bizimki atasıya kadar adam atıyor. Bakın buna kesinlikle kimse şey diyemez. Bakın. Normal şartlarda geniyemiz açık. Bak vurduktan dönmeden daha vuruyor, çıkmadan. Bak okçumuzda da geniye açık. Normal. Bak adam bizden önde atıyor. Bak. Bu arkadaşlara kimse normal geniye ile kastığını iddia edemez abi. Altımdaki bilgisayar şu an 20 bin liralık bilgisayar. Kesinlikle abi. Bak. Bak bir de ötekinin içine giriyor, hani şeyimiz belli olmasın. Makromuz, kosmomuz belli olmasın diye. Bakın ya hiç karakter dönmüyor bile yani. Bak şu an bizim okçumuz resmen bekliyor. Bak şu adam, durduruyorum. Bakın abi 59 level. Bizim çarımız 73 level. Abi imkansız ya. Bakın bu kısmı kesinlikle ve kesinlikle reportlayacağım. Bakın şu an magemiz aynı 18 vuruyor abi. Bak 18 aldım. Bakın şimdi yaratık çıksın. Bak olay bitmiştir abi. Kesinlikle şu olay makro değil ya. Kesinlikle ve kesinlikle illegal abicim. Bak okçumuz bile ok bile kaldırmıyor. Zaten bu arkadaşın magesi. Kong G1. Sen aldırma 35. Onun magesi. Bununla gitti muhtemelen açtı geldi. Ya 59 level bir çar 73 level çara göre yani moba tek atamaz yani. Hele mage'yi saymıyorum bile. Mage kaç level ona da bir bakalım. O da 52 level. Abi imkansız. Benim altımda da mage var. Takılarım FR3. Bakın takılarım FR3. Bu adamdan seri vurmam gerekiyor. Bu adamın hani mantığına göre. Ama ben bu adamdan da seri vuramıyorum. Bak mob doğmadan ölüyor. Bu adamlar kesinlikle ve kesinlikle isimlerini unutmayın. Bunları hemen şimdi reportlayacağım. Videoyu yükleyeceğim. Bakın bu iki arkadaş kesinlikle ve kesinlikle Cosper arkadaşlar. Makro değil. Bakın makro değil. Kesinlikle ve kesinlikle Cosper. Çünkü mob doğduğu gibi ölüyor. Tekrardan açacağım. Her türlü yani bu 20 dakikalık genel var. Giderim diye şey yapıyorlar.
İmkanı yok ya. Yani şu olay, bakın bu da mage, bu da mage. Abi levelle hızlı vurmanın hiçbir alakası yok. Bak, levelle hızlı vurmanın hiçbir alakası yok. Bu isterse, ben isterse 1000 level olayım. Bu adam gene benden önce vuracak. Bunun levelle hiçbir alakası yok. Makroyla da alakası yok. Çünkü mob doğduğu gibi atak yiyor. Bakın bizimki vurmuyor bile ya. Ama başka şey yok ya. Bak, bu adamın çarı bak. Ha diyeceksiniz ikisi de köpek açmış. Abi açar. Bu çarı değerlidir. Bu çarını yabana atıyordur. Abi yok, olaya bak ya. Okçu bizden seri vuruyor Mage'den. Hadi Mage'nin okçudan seri vurması lazım. Hatta 18 skin de ayarladım. Yetmezse diye 15'i de koydum. Abi attım 15'i, alın. Bakın şu an hani 18'de bekliyor ya ikinciye vurmak için. 15'i ona niye koyduk? Ama o da yok abi. Bu olay kesinlikle ve kesinlikle illegal program. Başka bir alternatif yok. Bakın GM bugün burada güncellemeler yaptı. Akara'nın Suna ile ilgili. Burası boştu abi. Şey, bugün müydü dün müydü? Burası boştu abi. Yok ya. Vallahi yazık. Üzüldüm şu an yani. Burayı kesinlikle reportlayacağım arkadaşlar. Hatta muhtemelen videoyu şimdi kesip bu videoyu da atacağım. Muhtemelen yarın olur bu. Bugün çünkü daha hala bizim 9'da yüklenmesi gereken videomuz daha yüklenmemiş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecbur bunu böyle bırakacağız yani. Olmuyor. Şu mage'ye yetişemiyoruz abi. 52 level. Şu okçuya yetişemiyoruz. Bırak mage'yi. Zaten makro bizde de mage var. 18 açıyoruz. Orada da 18. Doğduğu gibi ölüyor. Şuradaki okçuya yetişemiyoruz ya. Okçu. Bak. Bizimki daha yeni el kaldırdı. Bakın videoya. Bak abi. Bir de adam tek atak. Aynı moba vuruyoruz bak üçümüz de. Bak kaldırdılar, vurdu, mob öldü. Bak. Bizimki daha mobu seçiyor yani. Bunun ayarlarla falan ilgisi yok. Gayet illegal bir program. İkisi de bir arkadaşa ait. Hani bunu size kanıtlayacağım inşallah diyordum. Nasip bugüneymiş arkadaşlar. Yani bunu kanıtladım. Çok burada bu tip insan çok. İnşallah banlanırlar. Biz de rahat ederiz. Banlanmalarını şu an çok isterim. Çünkü gitsin emekleri çöpe abi. Gitsin. Neyse.
Kasacak bir yer de yok. Mecbur görevleri yapacağım şu an. Yani buradan çıkacağım muhtemelen. EMC'de bakacağız bu tip olaylara. Şurada 9 dakika kassın abi. Simirdon'a verelim. Şuraya da DJ'mizi çekelim abi. Açalım. Bakalım ne olacak burada, ne yapabileceğiz. Neyse arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşürüz. Artık görevleri yapar çıkarız muhtemelen 9 dakika sonra. Ya bu böyle olacak. En azından S kalsın, level alsın da 38 olsun. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, Maradona'dan çıkma kararını <laughs> aldıktan sonra bir tur görevleri yaptık. Yani üzerimize buradaki görevlerin hepsini aldık. Önce şu üstümüze gelen çöpleri satalım. Yer açılsın. Neydi bu da gidecek. Şu arkadaşı bir çöpe atalım. Şimdi şöyle aldık mı? Tamamız. Amacım buradan 40-45 levelde ayrılmaktı. Yani 45 olup ayrılmayı planlıyordum ama olmadı. Ne yapalım? Sağlık olsun. Bunu da alabileceğiz mi? Aldık. Başka var mı? Burada başka görevimiz yok. Vay, üstümüzde tam dolmuş yani. Bir satılacakları bir satalım abi. Gitsin. Şu arkadaş gitsin. Aslında bu FP'leri de satsak olur da. Yakmalık diye yarın bir gün kullanır mıyız ki? Şu elmaları satmayalım. Dursun elmalar şimdi. Üstümüzü hızlıdan şuradan açalım. Tamam. Burada da görevimiz var. 40 level olduk gene ya. Hadi 2 level daha alır da. En azından Maradona'da gene 45 olmak için Likanlara falan bırakırız. İyi olur bizim için.
Evet, şu küpenin biri işimize yarayabilir ya. Bunu health bonus olarak alırsak. Şimdilik. Aynen şunu. Aa, o küpe değilmiş. Pend atmış. Neyse. Hızını alalım. Kağıt kağıttır. Şöyle gel, önemli değilsin. Burada görevimiz kalmadı. Bir tek Maradona'da kaldı bildiğim. Hatırladım. Bu arkadaş da 7 atsak mı ki? Kafalımız bu arada 7 bastık bu gelen setlerden. 2 tane de 7 Maradona'dan alacağız. Burayla görev işimiz bitti sanırsam. DJ'de DC oldu herhalde, aynen. Neyse onu da kapatalım o bilgisayarı. O bari sabaha kadar çalışmasın. Şimdi burada şuna bir daha bakacağım. Şurada var mı? Yok. Maradona bakacağım. Maradona'la bütün alakamızı kesmiş olacağız. Aynen. Burada da görevimiz yok. Güzel. Şurada da görevimizin olmaması lazım. Açamadık oradan. Gene açamadık. Aynen yok. İki tane şurada Linan görevin, yani şu parçaların, göğüslüklerin görevleri var. Artı 5 artı 6. İkisini de yapacağım arkadaşlar. Bugünlük bitireceğim. Dinleneceğim artık. Saatte 10'u 40 geçiyor zaten. EMC'de artık kasmaya başladıkça görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Şöyle mikrofonu ayarlayayım. Ses yüksek gelmesin. En son Lee kanalı buraya bıraktık. Biraz şey yap dedik. Satılmış. 3 parça itemimiz kalmış. Paramız da 2-300'e ulaşmış. Şimdi buradan Lord Orc kesmeyi planlıyorum. 60 dakikalık bir geniyemiz var. Eğer çok güzel level alırsak 50 level gibi, 51 level gibi de Uruk-hai'ye geçmeyi planlıyorum 60 levele kadar. Bu Lord Orc'da biliyorsunuz bu levellerde Boost MS drop'u var. Aslında Megatron kesmekte niyetim ama Lord Orc daha mantıklı geliyor da kesebileceğiz mi onu bilmiyorum. Onu bir deneyeceğim. Bu arada 100 int Mage'den vazgeçtim arkadaşlar. Şimdi buraya 8 set alacağız. Tanesi 20 M'den 40, 60, 81 GB. Bir de buna HP set alacağız.
60 GB o. 1,5 GB para gidecek. Ya bu bence gereksiz zaten. Ya premiumumuz olsa belki o paraları çıkartır rahat ederiz. Bunu 160 int mage yapacağım. Biliyorsunuz ki eski serverlarda Rons görevleri ücretsiz. Hatta 80 level mage serimizde de bunu gösterdik. İlk setimiz oradan Magic Power set olacak. 4 nova olarak gideceğiz. Sonra sadece bize burayı sıfırlaması kalacak. Bunun için de bankada görevlerden gelen kağıdımız var. Skill stat sıfırlama kağıdı. İkisinden birini sıfırlıyorsunuz. Plan o şu anlık. 83'e kasacağımız için de 83 level'e kadar 4 nova olarak gideceğiz. Tabi deli gibi farm atacağız bu süreçte. Bir de arkadaşlar eğer Oraya server'ına başlamak isteyen arkadaşlar varsa benimle beraber bu süreçte kasılabilirler. Ha belki bir ayda 83 level olamayız. Ama bu oyunun tadını çıkara çıkara 2-3 ayda olacağımızı düşünüyorum. Yani sonuçta oynuyoruz. Yani bir gelir elde etmiyoruz. Amacımız masrafsız bir şekilde. Ya şunu var ya, ne olduğunu en son buldum ya. L harfiymiş. Benim gibi bunu bir sanıp basıp sonra değiştirenler var mı ya? Çok merak ediyorum. Kaç yıldır var şu olay ama L harfiymiş. Şimdi buraya biz niye geldik? Şu itemlerimizi atalım. Şuradan otolot alacağız bir tane. Şunları karıştırmayalım. Bu arkadaşlar bizim kastıklarımız. Bunlar da öyle. Otolota yemek verelim. Bunlar da şeyden kastıklarımız duruyor. Atmıyorum ya. Böyle bir manyaklık var üzerimde. Aslında pet scroll'ları kırdırsak olur. Neyse şuradan bir 4-5 tane de şey alalım. Amacım şunları bitirip üzerimi rahata çıkartmak. Neyse Lord Court'ta görüşürüz arkadaşlar. Evet, slota geldik arkadaşlar. Hızlıca TS'mizi basalım. 18 skill ile gene iyi bir şekilde dönebileceğimizi düşünüyorum. O Death King'imiz açılmış. Asıl şeyimiz. Güzel. Hızlıdan şuradan şu şekilde bir başlatayım. Tamam, güzel. Bir durdurdum. Otolotumuzu çıkaralım.
Buz gitmesin aman önemli. Neyse. Muhtemelen 50 levele kadar burada olacağım. 50-55 level olur. 55 leveli farklı yerde kasarız. Tek ihtiyacımız Geniye. Geniye'nin 60 dakikalarını bu şekilde değerlendireceğiz. Şuradan otolotumuzu aktif edelim. Startımıza verelim. Başa bunları koydum. Bana uzaktaki moba atsın diye. Mana potumuz neymiş? Ona bir bakalım. Evet, mana potumuz yok. Güzel bir durum. Bu arkadaşı da çekebildiğimiz kadar aşağı tabanlara çekelim. Sen değil de seni harcarsa daha iyi olur. Bu arkadaş da bunu harcasın. Hasar yerse. Zaten yerse tek yer. Mana potu burada da kasacak sanırsam. Görev itemlerini toplaması gerektiğini söyledim. Bunları uzaktan atacak herhalde. Ya şuraya geldiğinde de şu ağaca vuracak. O işimize yaramayacak. Atak range'i 50 yapsak ne olur? Şu potumuz bir kaldığında bize tov atsın. Bu da bir kaldığında tov atsın. Geniye bitince tov atıyordu herhalde. DJ'de yakın zamanda buraya getireceğim. Bilgisayar açılsın. Bir saat buradayız. Bakalım ne olacak. Ya burada tek atıyor. Güzel yani. Sıkıntı yaşamıyoruz bu konuda. Ola skill boşa gitti. Çok mu zaman kaybettiriyor ki? Acaba 18 mi koysak? 18'de tek atamıyor herhalde. Neyse. Birazdan görüşürüz. Ufak bir kayda girdim arkadaşlar. Monster Stone'umuz geldi. Şurada da nerede gözüküyor. Tabi DJ'nin üzerine gideydi daha iyi olacaktı. Üzerimizde doldu. Yaklaşık olarak 26 dakikamız var. 25 tane bu pottan harcadık. Üzerimize gelenlerden harcamaya çalışıyorum. Bu arada şu toplama görevlerini verip vermemezlikte kararsız kaldım. Bunlar levelimizi yükseldiğimizde o görevlerden bize bir boka faydası olmayacak işin açıkçası. Ha, o düşüncedeyim. Bunu da basalım. Basılmıyor. Maradon'daki toplama görevlerini verebilirim. Olabilir. Ve aynı zamanda pot falan görevleri de var. Bu tabi o görevleri vereceğim. Çünkü bizim burada pota ihtiyacımız olacak olabildiği kadar.
Çöpleri satıp RP yapıp slota geçeceğim. Amacımız dediğim gibi farm atmak değil. Farm atar gibi masraflarımızı karşılayarak bu karakterimizi bir an önce 80 levele çıkarabilmek, 79 levele çıkarabilmek. 79 level olur olmaz Uruk Blade'lere birebir oturacağım bir ay boyunca ya da 80 level oluncaya kadar. Cidden çok merak ediyorum. Acaba yanılıyor muyuz, yanılmıyor muyuz diye. Kasa kasa gideceğiz. Amacımız öncelik 69 level olarak kendimizi kasabileceğimiz slotlar bulmak. Kesit kesit videolar koyacağım. Levelimiz henüz hala 42. Exp çok yavaş geliyor. Monster Stoner üzerine almaya çalışacağım. DJ'ye gitmemesini isteyeceğim belki muhtemelen. Çünkü exp kasarken çok zorlanıyorsunuz premiumsuz olarak. Yani şurada %1 gelecekken %3 gelecekken %1 geliyor. Acayip bir engel var yani premium alınması için insanlara. 136K para geldi. Görev itemlerinin para yapacağını sanmıyorum. Ben zaten satmada taraftarım. Ben biriktiririm yani, böyle enteresan bir yapım var. Devam edeceğim. Ara ara videolarda farklı slotlarda gelecek. Muhtemelen 4-5 kesitlik bir şey olacak. Görüşürüz arkadaşlar videonun devamında. Evet dostlar, kayda girdim. Bir saat Lord of Farm yaptık. Daha doğrusu orada apps kastık. Bir yandan da bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu durumda 1 MS aldık. 66 tane bundan aldık. 39 tane de talisman aldık. Bunlar para etmiyor. Adam 1K'ya koymuş. Yani 39K yapsa ne olur, yapmasa olur. Ben satma taraftar değilim. Atıyorum bankaya, böyle çark kastıkça kullanıyorum. Bunun 7 tanesini kullandım arkadaşlar. Şu pot görevlerini falan yapmayı düşünüyorum açıkçası. Hatta şuradaki görevleri de yapsam olabilir. Bu 25 milyon açılanları yapmayacağım. Ya bunlar 80 level olunca bir şey vermiyor. Yani en azından bunları bu dönemde yapıp bir an önce level yükseltmek mantıklı. Ara ara karar değişiklikler olabilir ama büyük görevleri yapmayacağız. Bunda netim. Chat görevlerini yapmayacağım mesela. Ama şu görevler dediğim gibi yani büyük şeylerde bir şey vermeyecek arkadaşlar. Bu yöndenim. Dediğim gibi pot görevleri olan yerleri yapacağım. Yani dedim masrafsız bir şekilde buradan çıkartmam lazım. Bu görevleri yapar mıyım bilmiyorum. Muhtemelen yaparım. Yani 675 ek verse ne olur, vermese ne olur ama bu levellerde o çok büyük bir tat veriyor. Videonun bu andaki günündeki sonuna geldik. Kospurlarla falan mücadele ettik, uğraştık. Bu süreçte bir level aldık. Bir buçuk saatlik bir oynayışımızda bir buçuk level civarında bir şey aldık. Biraz farm atacağım. Parayı yükseltmem lazım. Yani artı 8 kasarım, elle kasarım, bir şekilde kasarım. Bunları size göstermeyeceğim. Bir an önce bunu 20 M'e tamamlayıp geniye almam lazım. Biraz daha rahatlatacaktır bizi.
Bunu ikinci video olarak çekeceğim. Üçüncü videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir de tam gitmeden tekrar söylüyorum. Eğer çar kasmak isteyen arkadaşlar varsa, ya gelip sohbet muhabbet ederiz diyecekler varsa gelin arkadaşlar, beraber burada bir şeyler yapar, oyun oynarız. Sonuçta para yatırmıyoruz. Yatırmadan da bu oyun oynanabiliyor. Keyif alıyoruz. Bu kasılırken mesela muhtemelen tahminimce 75-76 levellere kadar çıkartacağımı düşünüyorum. En kötü 74 level görevleri yapmadan. Ondan sonra sıfırlama gelir herhalde. Görevleri bitirip 77-78 belki 1+2 etkinliği gelebilir. Çünkü geçen sene 2+1 mi geldi? 1+2 geldi, özür dilerim. 1+2 etkinliği geldi. Görevleri yaparak 79 levele bir anda çar çıkarttı herkes. Ve şu an 83 yaptılar. Bunların içerisinden bir de benim mesela 80 levele 2 tane price çıkarttım. Ondan sonra sıfırlanır. 80 oluruz ya da olmayız bilmem ama 79'da Uruk Bilet Farmına oturacağım premiumsuz bir şekilde. Hem de bir ay boyunca kasacağım. Bunu size bir ay olmayabilir ya. Çünkü level alırız orada. Hızlı exp geliyor. Yani bir level boyunca orada kasacağız şeklinde olur muhtemelen. Otolotumuz biter mi bitmez bilmiyorum o levellere gelese kadar ama yani bir ayda 79 level olacağımı düşünmüyorum. Çünkü zamanım yok açıkçası. Günde 1-2 saat oynayacağım. 6-7 saat oynadığım zaman oluyor. 9 saat oynadığım günler oluyor. 12 saat oynadığım zamanlar oldu. Öyle oynayabilsem mesela bugün size 70 levelle merhaba derdim. 1 saat falan oynayacağım. Yani dışarı aileme de vakit ayırmam gerekiyor. Sağlıcakla kalmanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.